Oyun Fatih ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe ve saat tam 8 arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün dedik ki abi hep evde otur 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 göbek büyüttük abi. Dedik bir günde dışarı çıkalım. Oyun Fatih ailesiyle bugün denize gidelim abi. Bir farklılık olsun. Hem de bana demiştiniz Fatih abi vlog çekersen arada böyle kanalda çok güzel olur. Şimdi arkadaşlar bugün neredeyiz? Topkapı'dayım. Metroya inanın yürüyerek geldim arkadaşlar. Yani bu göbeği bu yaz eritmemiz lazım. Şimdi ben bugün burada kimlerle birlikte gideceğim? Osman kardeşim geliyor, Musti Başkan geliyor, Muhammed geliyor. Ve şimdi onları arkadaşlar bekliyorum. Hepimizin ortak buluşma alanı Topkapı gençler. Bugün de hava çok sıcak. Yani İstanbul 32-33 derece. İstanbul'da zaten arkadaşlar 30'un üstünde oldu mu biliyorsunuz evde oturulmuyor. Diyebilirsiniz Fatih abi Adana'da 50 derece, Urfa'da 60 derece. Arkadaşlar İstanbul'da 30, Adana'da 60 yani. Aynı şeye denk geliyor. Şimdi bugün bayağı güneş var. Ben gözlüğü takayım. Birazdan Musti ile Muhammed gelecek. Vapura bineceğiz kardeşlerim. Bugün yolculuğumuz neresi? İstanbul'da adalar. Kınalıada'ya gideceğiz kardeşlerim. Yani İstanbul'da günlük tatil yapmak istiyorsanız en güzel gidebileceğiniz yer adalar. Hem tarihi dokusu var hem denizi var arkadaşlar. Süper olacak. Bugün videonun da başlığında gördüğünüz gibi hani ben hep bilgisayar topluyorum ya abi. Öğrenci kardeşlerimize. Aha bugün de öğrenci kardeşlerimizin gideceği, hani benim bir meşhur sözüm vardır gençler. Öğrenci tabanlı kardeşlerim. <laughs> Evet bugün sizlerle birlikte tam 20 TL bak. 20 TL'ye abi tatil yapacağız ya. 20 TL. Yani zaten iki kere akbile basacağız vapura. Öğrenciyiz. İkinci basış 45 kuruş. İlk basış 1.05. 1 lira 5 kuruş. <laughs> O yüzden arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şu gözlüğü de ben bir takayım arkadaşlar. Yani gözlüğüm Ray-Ban. Şekil önümden bilmem ne, şimdi gerisini söylemeyeyim. Evet arkadaşlar gözlüğümüze taktık ve şimdi Musti, Muhammed ve Osman'ı bekliyorum. Ben şu çimlerde oturayım. Bana dediler ki 9'da burada ol. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Gerçi saat 8'miş lan. Neyse arkadaşlar vapurda görüşmek üzere. Hadi bakalım çok güzel gün geçireceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi vapurdayız. Yanımda değerli kardeşim, ahiret arkadaşım Osman, selam ver abi.
Selamun aleyküm. Aleyküm.
Burada Musti, burada Muammer ve burada ben. Şu an ayaktayız. Evet. Bizim gibi düşünen çok kişi varmış. Hani biz salak, ben kendimi zannediyordum. Bütün İstanbul şu an Kınalıada'ya gidiyor. Bilmiyorum, beni duyuyorlar. Abi hiç bir tane yaka mikrofonu alamadık.
Hocam. Nasip ya. Hocam. Nasip ya. Hocam. Nasip ya.
Arkadaşlar şimdi yolculuğumuz adalar. İlk önce Kadıköy'e uğraydı değil mi Osman?
Tabii tabii.
İlk önce Kadıköy'e uğrayıyor. Arkadaşlar insan seli. Şu an İstanbul insan seli. Sel, sel. Sel olmuş. Aga, ama şöyle de bir manzara yok be.
Hocam bir tarihini bir anlat ya.
Hocam.
Sen bilirsin.
Şimdi tarihi anlatırız da. Tarihi anlatmaya çok zaman gidiyor. Bak ben 128 part Euro Truck çektim. Hala tarih bitmedi değil mi Muhammed?
Bitmedi değil mi?
Muhammed de simidi götürüyor ya kalorileri. Arkadaşlar neyse, şaka bir yana abi. Harbiden süper bir gün değil mi yani? Bir de hafta içi bugün Perşembe Osman.
Süper.
Süper oldu abi. Musti Başkan, evet Facebook'tan tanımış oldunuz. Musti Baba, dur Musti gözüküyor Musti. Musti bir selam ver hocam Facebook'a. Facebook'taki Metin Başkan'a selam yollasan.
Sponsorumuz bu arada.
Sponsorumuz Musti Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar şaka bir yana şimdi ilk yolculuk Kadıköy. Zaten onu çekimlerde göstereceğiz. Adaya indiğimiz zaman da vlog yapacağız zaten. Şimdi biz zıkkımlanma vakti.
Adanın tam içine girdik. Sol tarafı, yani şu an tam sol tarafındayız. Osman burada galiba genellikle hani daha böyle yaşlı kişiler giriyor herhalde değil mi?
Tabii tabii. Bura zaten şey köy mekanı.
Daha orta. Birazcık daha değil mi böyle?
Tabii şehir daha ilk başta.
Değil mi? Sanki burası şeye benziyor böyle. Hani Çanakkale'nin böyle köy tarafları olur ya.
Tabii tabii tabii.
Vallahi oraya benziyor kanka, baksana.
Gelibolu.
Şey Mustafa üstadımız tabii daha iyi bilir benden.
Gelibolu var ya. Yok, ben sözü sana bırakıyorum.
Musti senin kanka Face'tekiler şimdi merak etmiş.
Yok estağfurullah.
Arkadaşlar Musti de Musti'siz gider miyiz lan?
Birazdan soyunacak.
<laughs> Birazdan Musti ile birlikte <laughs> gideceğiz.
<laughs>
Şimdi şunu söyleyeceğim Osman. Adanın en sonuna gidiyoruz abi.
Aynen.
En sonuna.
Tam böyle ortada dağ var.
Aha.
Dağı aşamıyor zaten.
Abi tepeliğe bakar mısınız? Toprak kayması olsa naneyi yedik. Şimdi bunun dediğine göre gençler, hani dediğim gibi ön taraf, aynen orada ada da var bak.
İmralı'yı da gösterirsin.
Ön taraf arkadaşlar birazcık daha böyle çok kişi var.
Elit, elit.
Daha böyle değil mi?
Evet.
Daha çok kişi var. Şimdi bu bizi dediğine göre arka tarafta kimse yokmuş. Bakacağız.
Buraya da gelip
<laughs> İnşallah kimse yoktur. Kanka bu arada ben susadım.
Oha. Ver lan 1,5.
Allah çarpsın. Oğlum ben kilolu adamım. Nasıl yürüyeyim lan orada?
Şey tanıtımımıza geçelim. Ekipman tanıtımı.
Ekipman tanıtım. Yok kanka onu ileride geçeriz.
<laughs> Baba.
Abi şuranın manzarayı da arkadaşlar gösterelim şöyle. Şöyle bir döndüreyim. Abi uçalım diyor lan orada.
Aynen.
Baksana kanki vallahi var, süper ya. Bak şöyle hani rasta diyorduk ya Osman, şöyle bir kulübemiz olsun abi. Şöyle kimse bize karışmasın.
Tabii.
Balığımızı tutalım. Kanka sen şu şapkayı indir Allah çarpsın.
2'ye 2.
Balıkçılar gibi bombacı diye alacaklar bunu şerefsizim.
bu açıdan.
Aga sana bir şey diyeyim mi? Bak burası da nezih bir ortam ha.
Burası da
Bak sahilde var. Bak her arkadaşlar.
Şu ada ne lan?
Yok adada şey yapmışlar.
Bak ileride bir ada daha var.
Ay, o bence o şeyden sonra kalıntı olmuş.
Küçük. Kayalık galiba.
Buz devrinden sonra. <laughs> Buz çağından sonra. Arkadaşlar şimdi bu adanın sahili yani şey gidene kadar full sahil. Yani mesela şurada soyunun girin abi denize. Yani o kadar diyorum. Muhammed öldü galiba. Arkadaşlar çocuğa taşıtırıyoruz lan poşetleri. <laughs> Bak bak. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi burada kapatalım. Çünkü bayağı yol yürüyeceğimiz için. Selamun aleyküm. Arkadaşlar şimdiki hedefimiz Musti yakın gir. Şu aşağı gideceğiz. Bak daha gelmedik. Şu kilolu insanı buraya çıkaran Osman'ın içine tüküreyim. Şuradan da aşağı ineceğiz ama değer. Denizi güzele benziyor. Değecek. Neler aldık derseniz arkadaşlar. Şimdi markete dönmek için 3 kilometre dönmemiz lazım. Her şeyi stok yaptık. Aldık. Osman nereden gideceğiz abi şimdi?
Hocam düz devam.
Düz devam mı?
Tabii.
Sana bir şey diyeyim mi? Siz dua edin kalp krizi geçirmeyin burada. Var ya, oyun Fatihi de gider, her şeye gider. Eğer kanka burada ölürsem Oyun Fatih'in bütün hizmetleri çocuk esirgeme kurumuna bağışlayın.
Benim.
Gençler şimdi mekana indik. Osman, Muhammed, ben, Musti. Şöyle denizi bir çeker misin hocam?
Şu manzarada şimdi bütün dertlerimizden arınacağız abi. Şimdi çantamızın kutu açılımını yapıyoruz. <laughs> Musti burada bile yapıyoruz hocam. Şimdi çantamızda bir adet. Bu ne abi?
Havlu.
Havlu, at bunu. Bu ne abi? Babamın terliği. <laughs> Babamın abdest terliği. Ama Osman birazdan sömürecek. Kanka bu da
Tamam,
nasıl
Or Gamer.
reklamını yapma.
Orgamer, evet Organier. Sponsorumuz buradan güneş kremine çok teşekkür ederim. Hakikaten Oyun Fatih'in en zor zamanlarında yanında olan güneş kremi. Bunu da atıyoruz. Başka bir adet Ray-Ban. Buradan da İtalya'daki amcama çok teşekkür ediyorum Ray-Ban gözlüğü için. Sağ olun. Ve bir adet de Oyun Fatihi.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Çantayı unuttun.
Çanta. Reklam yapma lan. <laughs> Hocam şimdi arkadaşlar yüzerken beni Musti çeker mi bilmiyorum. Çok iyi yüzücü olduğum için kamerayı oraları çekmeyeceğim. Hani boşuna şey yapmayın.
Yani nazar değer.
Nazar değmesin. Biz şimdi arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Aynen.
O tarafları çok göstermeyeceğiz. Mekan bu. Şöyle 360 derece dön Musti. Mekan bu arkadaşlar. Güzel. Böyle takılacağız gençler burada. Dönüşü de çekeriz. Muhabbeti de çekeriz. Devam ederiz. Şimdi arkadaşlar zevk budur. Olay budur. Sonuç budur. Karşımda küçük bir çocuk. Şimdi yakın çekim giriyorum. Şu tatlılığa bakın arkadaşlar. Ben burada yatıyorum. Şu çocuğu izlemek kadar büyük bir keyif var mı Muhammed? Soruyorum sana bak. Çocuğa bak abi, ne güzel eğleniyor değil mi? Bense burada koca göbeğimle oturmuşum. Ne yiyeceğiz ya? Bak bak geliyor bak. Çocuğun arkadaşlar hakikaten yani insanın bir gün bile olsa böyle bir yere gelmesi lazım. Deniz, solumuzda adalar. Şöyle görüyorsunuz. Süper arkadaşlar. Evet, Osman zıkkımlanıyor <laughs> diye şeyimiz sallıyor.
Diyet şeyimiz.
Böyle bir yer arkadaşlar. Ben hani böyle çok kendimi göstermiyorum. Videolarda ben böyle şey sevmiyorum arkadaşlar. Ben bu çocuğu böyle bir saat izleyeceğim. Sonra denize girdik arkadaşlar bu arada. Deniz olayını hallettik. Şimdi oturuyoruz, keyif yapıyoruz. Muhabbet ediyoruz. Bir yudum muhabbet. Ama Osman bir lokma yemek. <laughs> Yiyor. Çocuğa bak. Abi çocuk çok böyle şey oldu ya. İzlemek çok zevkli. Baksana bak bak bak. Babasına taş atıyor.
Temizlendi ha.
Süper. Aynen deniz. Arkadaşlar ilk geldiğimizde deniz biraz pisti. Hafiften böyle dalga geldi. Yok kanka <laughs> temizlenmemiş. Sallama kendini avutma. Neyse arkadaşlar. Şimdi artık dönüşü çekerim. Çok büyük bir vlogcu değiliz abi. Kameramızda da tost makinesi olabilir. Ama önemli olan zevkti. Evet, çocuğun son atışıyla olayı bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünümüzü bitirdik. Bugün böyle bir vlog yaptım kardeşlerim. Hakikaten Osman kardeşime çok teşekkür ediyorum. Muhammed kardeşim, Musti Başkan, çok teşekkür ediyorum. Bugün günümüz iyiydi arkadaşlar. Kınalıada'daydık. Hakikaten sizleri de arkadaşlar buraya <laughs> davet ediyorum. <laughs> Osman bir tane işletme açalım hocam buraya.
Açalım.
Yalnız şunu söyleyeceğim.
Kınalıada'ya girdiğiniz zaman mutlaka ilk plaj var ya, oraya gidin abi. Sakın sonlara gitmeyin. Biz arkadaşlar son taraftan çok memnun kalmadık. Yani adanın arkası çok çok güzel değildi denizi ama kuşlar göç ediyor.
Kuşlar göç ediyordu.
Yani ön taraf daha güzel kardeşlerim. Diyebilirsiniz Fatih kardeşim vlogun bazı yerlerini çektin. İşte denize girdiğin yerleri çekmedin. Ben böyle birisi değilim arkadaşlar. Hani denize girdiğim sahneyi falan çekemem. Zaten aksiyon kameram da yok. Hani denizin içinde çekecek şeyim de yok. Eyvallah. Geç kardeşim. Bisiklet geçti. Kızdılar bana. Müsaade etsene lan diyor. Ben öküzüm ya. Beni öküz diye gördü herhalde. Kiloluyum diye mi geçtik? Şuradan geçemiyor mu? Zırto. Neyse arkadaşlar, şimdi yanında kız arkadaşı var diye artistik yapmam, denizden aşağı atardım onu. Şimdi arkadaşlar olayı bitiriyoruz. Hakikaten bir el sallayın abi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugünümüz böyleydi. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Bu moda olmuş Osman. Şöyle bitirmek istiyorum bunu. Kamerayı böyle kapatıyorlar.